Bugün sizlerle beraber Pilates programımızda kalça hareketleri ve bacak hareketleri yapacağız. Şimdi önce ilk hareketimiz olan diz kaldırmayla başlayacağız. Şimdi belim ne çok yukarıda kambur ne çok aşağı bırakıyorum. Belim nötr konumda. Yani düz aslında. Olabildiğince diz kapaklarım kalçama yakın hizada. Ellerim de omuz hizamda farkındaysanız. Evet. Şimdi diz ve yukarı kaldırdım. Önce yavaş yavaş yapıyoruz. Sonra biraz hızımızı arttıracağız. Yukarı. Yukarı. Bakış pozisyonum bu olsun. Yani karşıya bakayım. Boynumu kasmayayım. Evet. Son kez. Ve değiştim şimdi. Diğer bacağım. Diz ve düz.
I don't need another love.
Geldim. Diz ve düz.
Yeah. We do this every day. We do this love for love.
Son üç.
You got a smile that makes the sunrise.
Son iki. Son kez.
You make it shine. But I can see that you don't.
Evet. Hemen bir telkin ve ardından devam ediyor olacağız. Evet, diyorsunuz ki kasların daha uzun yaşamasına neden olacak olan harekettir. Tekrar. Kasların daha uzun yaşamasına neden olacak olan harekettir diyorsunuz. Evet. Şimdi bu hareketlilikleri, hareketleri birleştiriyoruz şimdi. Şimdi bu pozisyondaydık. Şimdi dir, dir, e, dirseklerimin üzerindeyim. Eğer yapamıyorsak problem yok. Yine bu şekilde de durabilirsiniz. Şimdi uzattım ayağımı. Daha yukarı. Ve biraz daha seri yapacağız. Hazırsak. Şimdi yukarı. Bir, iki, son beş.
It's five thirty A M. Let's be the kids who left getting That star's got nothing on you.
Şimdi yukarıda sabitim.
That one's brand new.
Ve geldim. Şimdi diğer bacağım. Hazırsak düz. Olabildiğince daha yukarı ittirmeye çalışıyorum ayağımı ve yukarı. Son yedi. Son üç, iki, bir ve yukarıdayım.
So you think you were right in this
Evet, aldım derin bir nefes.
You got to give it up, give it up.
Evet, uzattım önce. Sola ve sağa. Sola ve sağa.
Keep on keeping on every night.
beş,
Way up in the clouds.
dört, üç,
Will knock you down.
iki ve son.
You know there's an ocean between us.
Evet. Şimdi diğer bacağım. Hazırsak. Uzattım düz. Sağa ve sola.